Hira Abdi. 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 Hira. Nereye?
Nereye gidiyor? Nereye?
Sizi Müco'ya bırakacağım.
Hayır.
Müco'ya.
Hira orası değil, orası Kore uçağı. Aşkım.
Ne? Hayır bırak beni, ben Kore'ye gidiyorum.
Kore uçağı. Hayır. Gel. Kız orası Kore uçağı.
Ben Kore'ye gideceğim. Kore'ye gideceğim.
Orası aşkım gel, orası Kore, orası Kore.
Kapadokya'yı istemiyorum. Ay anne anne bak bir tane daha içince bak.
Bak bak tam arkada, tam arkada.
Ay bir tane daha, bir tane daha geldi, bir tane daha geldi. Ay bir tane arkanda, bir tane arkanda, bir tane de arkanda.
Biz bunu Kore uçağına bindirelim.
Anne.
Ne?
Sen direkt Kore uçağına bin.
Koreli.
Direkt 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 Kore uçağına bin. Değil mi?
Ay bir tane daha.
Bir tane değil yani.
Bu sarı dişlerinize kurban seninle Pınar'ın.
Yok anneciğim.
Turunculu olan mı?
Hayır, çocuğun yanındaki
Ay.
Mavi beyaz.
mavi beyaz.
Bir de en çirkini bulmuşum.
Kız kadın o kadın.
He pardon. Ben seni Kore'ye yollayayım o zaman.
O, o işte.
Biz bunu Kore'ye yollayalım en iyisi.
Hira. Hira. Aynen aynen olur.
Allah biz Kore'ye gidiyoruz hadi.